Merhaba sevgili dostlar. Bugün size Non HODGKİN lenfoma günlükleri sekizi çekiyorum. Eh, dördüncü kürümü aldım geçen perşembe günü. Eh, eh, hep böyle güçlü olmak zorundaymışım gibi e, bir hava oldu. Eh, şöyle ki çok zor geçiyor bu günler. Eh, ajite etmiş olmamak için bunlardan hiç bahsetmemiştim ama e, benim asıl derdim bu hastalığı çeken ve kemoterapi alan ya da ameliyat olduktan sonra kemoterapi alan benim gibi insanlara e, gerçekleri gösterebilmek. Bu nedenle şunu söyleyeceğim. Şimdi ben iletişim eğitimlerine, eğitimlerinde de veriyordum. Bir e, yaşam size bir şey sunar. Bu sunduğu şeyde diyelim ki yüz tane insan aynı e, olayla kendi duygusal e, süzgeçlerinden geçirdikten sonra yüz farklı tepki gösterir. Hani bu iletişimin aritmetiğidir. E, herkes kendi yaşadıklarıyla, kendi bedeniyle, kendi zihniyle, kendi ahlakıyla, örfüyle, adetiyle, aile biçimiyle yaşadıklarıyla farklı tepkiler gösterir. Bu da insanların birbirinden olan farkını gösterir. E, hastalıkta da böyle. Kemoterapi alıp hiçbir şey hissetmeyen, yani asla acı çekmeyen, asla e, sancı çekmeyen insanlar var ve çok sancı çeken insanlar var. Ben de bu çok sancı çeken insanlardan bir tanesiyim. Şöyle ki, ilk kemoterapimi aldığımda ertesi e, dört gün boyunca her sabah acilde gözümü açtım. E, ağrı kesici iğneler, mide bulantısı kesen iğneler yaptırmak durumunda kaldım. Yerlerde süründüm. Çok perişan ve çok kötü geçti. İlk kemoterapim için söylüyorum. İkinci kemoterapim fena değildi. Kemik ağrılarım dışında çok fazla bir şey yaşamadım. Üçüncü kemoterapimde e, bağırsak düzenim bozuldu. Ameliyattan hemen çıktıktan sonra bağırsaklarımla ilgili işte o e, düzelme tam yaşanamayıp da direkt kemoterapiye başladığım için biraz o dönemde sıkıntılı geçti. Ee, işte mide bulantısı, kemik ağrısı, e, makatta yırtık, <clears throat> tuvalete gitmek bir azap ve yani azabın çok da ötesinde bir ızdırap veriyordu. Yani bütün bunları yaşadım, siz de yaşayabilirsiniz diye anlatıyorum. Yani e, bütün bunları çekebilirsiniz. Ve insanların benden beklediği hep şey, e, bekledikleri şey şu: sen güçlü birisin, bunu atlatacaksın. Güçlüyüm, atlatacağımı da biliyorum. Atlatırım illaki ama o Hastalık, o süreç o kadar e, hepsi bir anda geliyor ki yani artık katlanamıyorsunuz. Ya o kadar kötü, o kadar acı, o kadar mide bulantısı, kemik ağrısı, tuvalete çıkamama derdi, baş ağrısı. Yani her şey bir anda geliyor ve artık tükenmiş hissediyorsunuz kendinizi. Tükendiğinizde de e, inan çok zor geçiyor yani. Yani güçlü olmaktan da nefret ediyorsunuz. Yani böyle salya sümük ağlamak, kendinizi yerden yere atmak, biraz çırpınmak, debelenmek, rahatlamak, o gözyaşıyla, o o arada yaşadığınız e, kötü zamandaki bedeninize attığı terle, şunla bununla bir şekilde biraz eksiliyor bu. Yani çok güçlü olmaya çalışmayın, onu söylemeye çalışıyorum. İnsanların beklentisini boş verin ya Allah aşkına. Yani şu dördüncü kemoterapiden sonraki geçen süre o kadar ağrılı, o kadar sancılı, o kadar kötü, o kadar berbat, o kadar rezil, o kadar iğrençti ki ya hiç anla, anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Bugün beşinci günüm benim ve lanet olsun gene aynı şeyleri yaşıyorum, yaşamak zorunda kalacağım. Neyse. Yani diyeceğim şu ki insanlar ne söylediğine çok da aldırış etmeyin ya. Canınızı ağlamak istiyorsa ağlayın. Güçlü görünmek zorunda da değilsiniz. Zaten e, ya ülke berbat durumda, insanlar berbat durumda, çok kötü yönetiliyoruz, açlığa mahkum edilmiş durumdayız. Ya çocuklarımızın geleceğiyle ilgili çok yoğun sıkıntılar e, yaşıyoruz. E, tamamen umutsuzluk içindeyiz. Bir sürü lanet kötü insan var. Yani hasta oluyorsunuz, işten çıkartılıyorsunuz. Kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz mahkemelerde. İşe iade davasıyla uğraşıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Yani lanet olsun bütün bu insanlar. Her, her şeye lanet olsun. Yani bugün iyi görünmek istemiyorum. Bugün güzel şeyler anlatmak da istemiyorum. Allah kahretsin. Yani kahır ediyorum ya. Yani bu acı, bu ızdırap, bu keder. Ya gerçekten yani yaşamaktan kopmuş durumdayım artık. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl insanlar? Bütün hepsinin yanı sıra çok güzel de insanlar var. Yaşamı yaşanılır kılabilen. Yani X şehrinden Y sevdiğimden bir kargo geliyor kapıma. Hiç beklememişim. İşte hiç tanımadığım insanlardan destek mesajlar alıyorum. Çok tanıdığım, zamanı mekanı paylaştığım, yıllarca aynı havayı teneffüs ettiğim insanları arayıp sormaması falan. Yani insanlar böyle garip e, ama diyorum ya e, ölmeden bütün bunları e, görebilmek, bilebilmek de ayrı bir keyif veriyor insana. Yani dostunu, düşmanını gerçekten ayırıyorsun. Kimin kıymetli olduğunu, kimin kıymetsiz olduğunu, kimin seni sevdiğini ve kimin seni sevmediğini de net olarak görebiliyorsun. Bu nedenle bu hastalığın bende oluşturduğu bu duygulanım durumuna da teşekkür ediyorum. Bunun dışında e, Destek olmayan insanlar için de söyleyecek lafım yok. Desteği bırakın, yani beni mahkeme kapılarında süründürmeye çalışan bu insanlardan da nefret ediyorum. Allah hepsinin bin bir kez belasını versin. Bela okuma diyecekler değil mi? Ben de kendi e, şey danışanlarıma ama bela okumayı döner dolaşır benim, beni buldu zaten. Yani bundan daha kötüsünü ne yaşayabilirim? Ölebilirim. Ölsem de sıkıntı yok, kurtulmuş olacağım bu dertten yani. Neyse sevgili dostlar, çok karamsar bir tablo çizdiğimi biliyorum ama ya nefret ediyorum artık şu güçlü olmaktan, güçlü görünmeye çalışmaktan. Sen güçlüsün, bunu atlatırsın sözlerinden. E, güçlü güçlü olamıyor insan ya. Zaman zaman güçlü olamıyor ve güçlü olmak zorunda değilsiniz. Zaten bu lenf nodlarının, bu e, sürekli dik durmanın, sürekli ayakta kalabilmenin, bu omuru sürekli düz tutmaya çalışmanın çıkarttığı arazlar sanıyorum. Böyle de olabilir, bilmiyorum ne olduğunu ama neyse yani hep e, iyiyim, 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 iyiyim deyip işte telefonla güzel mesajlar verip şunları bunları yapıp geç, geçiştirdim ama öyle değil arkadaşlar. Kötü geçiyor ya. Ya hakikaten kötü geçiyor ya. Ya of. Of yani bugün beşinci güne bitmiş durumdayım artık. Konuşmaya da mecalim yok. Bu, ne, bu nedenle söylüyorum ya. Yani e, neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.